Özlemedin mi sana ait olan bu kalbi? Hiç sevmedin ki benim seni sevdiğim gibi belli. Yazıklar olsun, artık bende her şey bitti. Dön arkanı kaybol git, son kararım bu şimdi. Özlemedin mi sana ait olan bu kalbi? Hiç sevmedin ki benim seni sevdiğim gibi belli. Yazıklar olsun, artık bende her şey bitti. Dön arkanı kaybol git, son kararım bu şimdi. Sen değil mi beni böyle yaralayıp giden söyle. Artık sabrım kalmadı, bundan böyle, bundan böyle. Sen değil mi sözler veren, acımayıp yıkıp giden? Artık senle işim olmaz, karalayıp gittin zaten. Sen değil mi beni böyle yaralayıp giden söyle. Artık sabrım kalmadı, bundan böyle, bundan böyle. Sen değil mi sözler veren, acımayıp yıkıp giden? Artık senle işim olmaz, karalayıp gittin zaten. Sen değil mi beni böyle yaralayıp giden söyle. Artık sabrım kalmadı, bundan böyle, bundan böyle. Sen değil mi sözler veren, acımayıp yıkıp giden? Artık senle işim olmaz, karalayıp gittin zaten. Sen değil mi beni böyle yaralayıp giden söyle. Artık sabrım kalmadı, bundan böyle, bundan böyle. Sen değil mi sözler veren, acımayıp yıkıp giden? Artık senle işim olmaz, karalayıp gittin zaten. Bu şarkının karaoke'si olmadığı için ağzımdan çaldım arkadaşlar.